Ne?
En birisi onunla çeksin ey.
Burada ben otururum sana.
De çekerim ben.
Ay gel de çek bunu.
Bir bardak on lira.
Aman. On dinarımızı ver.
Aynen. Allah.
Çekecek misin? On dinarımızı ver.
Çekmem.
On dinarımızı ver.
Ali! Ali!
On dinarımızı ver.
Ali! Yeme onu! Ali yeme onu! Ali ağzına aldı onu.
Sil.
Vallahi Ali ağzına aldı onu.
Vallahi.
Olmaz bir şey. Koyalım on dinarı yine bir bardak. Gel bek Kenan çek bir tane.
Ki.
Ha?
Görmem mi taş içinde kaldı.
Biraz. Emirhan aç alaş kinki koyalım. Hemen. Bir gitme. On dinar.
<laughs>
E taka. On dinar.
Bırak.
Dakika.
Benim bağlı.
Gene.
Ay eşeğim Fatsana.
Oh.
Ali bizden alacak mı?
Ne kadar? Tamam. Tamam.
King koktu her yer.
İlk takımız bak. Görüyor musun?
Bu da temiz.
Görmedim mi?
Bu daha temiz.
Ben be.
Bu da temiz.
Bu daha temiz gazoz. Daha temiz gazoz.
İç iç biraz fazla.
Gazoz.
Vay.
İşte lazım dört tane ver.
Gazoz. Allah düştü.
Dört tane on lira. Emirhan bir kere
Kenan açmayasın onu yoksa fırlar havaya.
bıraktı mı? Tamam. Daha ne kadar kaldı sana?
Kenan. Al bir tane bardak su çocuğa.
Al ben bir kere içeyim vallahi.
Ben Ali geri o zaman.
Ay ben bir kere. Dur be bırak gelene.